Bir varmış, bir yokmuş. Vadilerle çevrili, küçük ve huzurlu bir köyde yaşayan herkes gökyüzüne uzanan Mavi Dağ efsanesini konuşurmuş. Bu dağın zirvesine ulaşan kişinin en büyük dileğinin gerçekleşeceği söylenirmiş. Ama kimse bu dağın nerede olduğunu bilmezmiş. Bazıları bunun yalnızca bir masal olduğunu düşünürken bazıları gerçekten var olduğuna inanırmış. Bu köyde yaşayan cesur bir kız her zaman Mavi Dağ'ın hikayelerini dinlerken hayallere dalar. Bir gün o dağın zirvesine çıkıp köyünü daha güzel bir yer yapmak için dilek dilemeyi hayal edermiş. Günlerden bir gün köyün terk edilmiş kütüphanesinde dolaşırken eski bir kitap bulmuş. Kitabın içinden Mavi Dağ'a giden yolu gösteren bir harita çıkmış. Ancak haritanın yarısı eksikmiş. Kalbi macera tutkusuyla dolup taşan cesur kız bu haritanın izinden gidip dağın sırrını çözmeye karar vermiş. Sabah erkenden hazırlığını yapmış ve yola koyulmuş. İlk durağı karanlık ve gizemli gölge ormanı olmuş. Ormanda ağaçlar o kadar sıkmış ki güneş ışığı yere zar zor ulaşıyormuş. Cesur kız ilerlerken yaşlı bir baykuşla karşılaşmış. Baykuş bilgeliğiyle konuşmuş. Mavi Dağı bulmak istiyorsan sadece cesaret yetmez. Sabırlı olmalı, aklını da kullanmalısın. Kız baykuşun öğüdünü dinlemiş ve kalbine yazmış. Yolculuğu zorluklarla doluydu ama o asla pes etmemiş. Gölge ormanını geçtikten sonra karşısına derin bir mağara çıkmış. Mağaranın içindeki devasa taş kapı ışıl ışıl parlıyormuş. Üzerinde yazan şu söz dikkatini çekmiş. Eksik olanı tamamla, doğru yolu bul. Cesur kız bir süre düşünmüş. Haritasının eksik kısmını tamamlamak için yanında getirdiği kömürle yaratıcı bir şekilde eksik çizgileri tamamlamış. O anda kapı ağır ağır açılmış ve içeriden büyülü bir ışık yayılmış. Bu ışık kızın karşısına gökyüzüne kadar uzanan mavi dağı çıkarmış. Dağa tırmanmak kolay olmamış. Keskin kayalar, rüzgarlı patikalar ve sarp yamaçlar cesur kızı zorlamış ama o her zaman daha yükseğe tırmanmaya devam etmiş. Yorulmuş, hatta bazen korkmuş ama kalbindeki inanç onu hep ileriye taşımış. Nihayet zirveye ulaştığında karşısında parlayan bir taş görmüş. Taş etrafa ışık saçıyormuş ve sanki bir kalp gibi atıyormuş. Cesur kız taşın önünde diz çöküp gözlerini kapatmış ve kalbinden gelen en büyük dileği dilemiş. Köyüm hep mutlu, huzurlu ve bereketli olsun. Dileğini diledikten sonra dağdan inip köyüne dönmüş. Dönüşünde her şeyin değiştiğini görmüş. Tarlalar daha verimli, insanlar daha mutlu ve hayvanlar daha neşeliymiş. O günden sonra köydeki herkes cesur kızın hikayesini anlatır olmuş. Ama o hep bilirmiş ki asıl mucize Mavi Dağ'da değil, kalbinde taşıdığı cesaret, sabır ve sevgide saklıymış. Daha fazla masal için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her hafta salı, perşembe ve cumartesi günleri yepyeni hikayelerle sizlerle olacağız. Hayal gücünüzü beslemek için bizi takipte kalın.